Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir maceraya atılıyoruz. Artık kayıtlarımızı bilgisayardan yapacağız. Bu videoyu da Yasir'in en tepe videolarına göndereceğiz. Squad Busters, Brawl Stars, Stumble Guy. Bunları zaten kısa yollarını silmiş. Artık oynanmıyor sanırım. Memu'yu kullanmıyorsak Memu'yu da silebiliriz. Memu'yu artık kullanıyor muyuz? He? Hiç mi kullanmıyorsun?
Ben doğru düzgün çalıştım.
O zaman öncelikle program ekle kaldırdan, hatta direkt IObit Uninstaller'dan, bu en güzel silme programı. Buradan silebiliriz.
Annem seni bekliyor.
Tamam, geliyoruz. Memo Player'ı siliyoruz. Microsoft Edge'de kullanma taraftarı değiliz. Bunları da siliyoruz. Şöyle bir bakalım. Şuraya bir daha Memo yazalım. Tamam, bunu da siliyoruz. yirmi altı gigabayt.
Yuh.
Oo, Memo çok sağlam yer kaplıyormuş. Bizim bilgisayarımıza bu kasıyormuş zaten. Hemen Memo'yu kaldır diyoruz. Ee, diğer nedenler diyelim. Aslında oyunlarla ilgili sorunlardan dolayı kaldırıyoruz. Kaldıralım.
Artık video başlayabilir miyim?
<clears throat> Üzülüyor. Şimdi sizlerle ne yapacağız? Yasir sizlere Valorant oynayacak. Bir yandan Valorant'ı çalıştıralım.
Ya baba, ben alabilir miyim artık kulaklığı?
Tabii ki.
<laughs> Ya.
Ee, evet, ne diyor? We are sorry to see you go. Gittiğin için çok üzgünüz dedi. Kullanıcı adı ve şifreyi size gösteremiyoruz.
Ay. Ya dur, dur.
O yüzden e, önce bir pauselamamız gerekiyor. Girdikten sonra devam edeceğiz. Beklemede kal. Evet arkadaşlar, geri geldik. Kullanıcı adı ve şifreyi paylaşmak istemediğimiz için, görmenizi istemediğimiz için orayı atladık.
Ya baba artık alabilir miyim kulaklığı?
Şimdi ben oyuna girdikten sonra şuradan birkaç tane daha şunları da silelim. Bilgisayarımız güzel temizlensin.
Baba.
Evet, bunlar temizlenirken biz de burada bekleyelim.
Baba kulaklığı verecek mi artık?
Vereceğim oğlum. Sakin. Her şey izleyicilerimiz için. Şu anda Valorant'ın gelmesini bekliyoruz. Tabi bilgisayar donanımlarımızı yükselteceğiz. Aslında yüz tane falan bilgisayarımız var ama onların hiçbiri işe yaramıyor. Daha çok farm bilgisayarlarıydı. Güzel bir bilgisayar toplayacağız oğlum Yasir'e. Sizlere daha akıcı ve kaliteli yayınlar çekecek. Evet, bilgisayarımızı temizledik. Şöyle bir bakalım RAM kullanılan, kullanımımız ne durumda. Gayet güzel, on altı gigabaytın beş gigabaytı, C P U'muz yüzde on civarı, S S D'mizde kasma yok. Her şey güzel ama oyuna biraz geç giriyor sanırım. Bu acaba sadece bizle alakalı mı? Siz hızlı girebiliyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtin lütfen. Şimdi burada
Artık kulaklığı alabilir miyim? Oyuna girdim mi?
oyuna başla diyorum ve oğlum Yasir'e devrediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam. Ee, arkadaşlar biraz e, babam videonun yarısını kesti. Neyse arkadaşlar, bugün Valorant oynuyoruz. O kadar yani. Sadece Valorant oynayacağız. Girebilirse tabii. Arkadaşlar giriyoruz oyuna. Oo, bin çıktı. İyi iyi iyi. Ryan'ı seçtim. Aa, böyle de mi durdurma varmış?
Dolabın hikayesini anlatmak isteyen var mı?
Arkadaşlar başlattık.
Hani şu kapağında üstü kazınmış sekiz olan dolap. Hı?
İlk maç hiçbir şey almıyoruz.
Hayır mı? Peki.
İlk maç tabii ki hiçbir şey almıyoruz. Şu an mikrofon açık değil mi? Açık değil mi mikrofon? Aynen açıktır. İnşallah açıktır da. Yoksa biraz sıkıntı. Videoyu boş yapmış oluruz. Baba bir gelsene. Bir saniye. Şimdi hayatımda ilk defa Valorant videosu çekeceğim için biraz heyecanlıyım. Açıkçası. Tamam. Aldın onu.
Hadi hadi hadi.
Alamazsan botsun. Tamam. Ama burada biri görünmüş. Ortada biri var diyordu. Ha, ver hocam Ghost'u. Hocam.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Ha, neyse Ghost'la oynayamıyorum.
Soba yok edildi. A'da düşman görüldü.
Ghost hiç oynayamam bu arada.
Ayakta kalan son oyun.
Tabancalarla hiç oynayamam. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun oğlum? Da düzüne baksana. Salak vallahi salak. Oğlum ya shift bas.
Öldün çık.
Ben de okey.
Dolduruyorum.
Ta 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 ta.
Abi la alma la kilimi. Kilimi çalıyorsun ama hocam. Oğlum bak bir çalma la kilimi.
Spike yer.
Oğlum ne kadar kilim varsa hepsini çaldılar ya. Mesela niye tam video çekerken oynayamıyorum?
Geliyor tut.
Nereye gitti bu? Abi hileli mi lan o?
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Kanks nasıl ölmedin? Gel artık.
Spike A'da düştü.
Zavallı.
Aferin sana. Çekilin yoldan. Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Boş yol. Gel.
A'da düşman var.
Gel artık.
İyi deneme.
Oğlum o ne?
Bir düşman kaldı.
Saniye şimdi. Nerede o bu arada? Abi çok iyi oynadım da Spike patladı, öldüm.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Neyse.
Ve onun için can alırım.
Alacağız gibi.
Git başımdan.
Of. Of çok kötü azaltma. Çok kötü azaltma yedim bu arada. Fena azaltma yedim. Abi rahat alıyoruz sonuçta. Kilimi çala çala kaç kill oldular oğlum ya. Abi kill aldığım sahneler niye yok bu arada? Kill aldığım sahneleri açtım.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Alamazsan botsun. Tamam.
Hadi biraz hareket.
Bense bir dağ.
Salak. X'im dolu. Uhu.
Titriyecekler.
Kaçış yok.
Nerede adamlar?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Abi. Flik. Nerede bu arada adamlar? Her an içinden geçebilirim. O süper vanga, vandal skill var bu arada.
Mola.
Aldık abi.
İnanılmaz. Hadi hadi hadi. Yine kaybettiler. Aynen devam etsinler.
Bakın oğlum.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Hayır hayır. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Hızlı hızlı.
Spike A'da düştü.
Ödüm patladı bu arada. Neyse neyse, en azından bir kill aldık. yedi kill almışız. İyi iyi. Bayağı iyi bu arada. Aldınız onu bu arada. Tamam.
Ve biri daha değil.
Allah aşkına. Ya sıkıntı yok. Dilim dolandı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Hızlı hızlı.
Vereceğim. Vereceğim onu da. Bu arada fena yeniyoruz ha.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar sonraki videoda büyük ihtimalle bir tane dereceli e, olacak.
Ben kaçar.
Tam onda durdurdum. Abi niye?
Spike'ımız düştü.
Abo.
Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü.
Olmaz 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 olmaz. Oo, Fade'in de bütün özelliklerini de ben yiyorum he.
Hadi hadi hadi.
Bu nasıl iştir? Oğlum çık la.
Çekilin yoldan.
Oğlum çıksana. Çık oğlum.
Dolduruyorum.
Ya çıksana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya çıksana mal ya. Abi ya. Arkadaşlar Claw yüzünden fena bir şekilde öldük. Şimdi maçımıza devam ediyoruz. Bıktım artık ya işaretlenmekten.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Neredesiniz bu arada? Oğlum pusuyormuş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
Spike A'da düştü.
Hedef yerde.
Helalsin. Bot zaten bu da. Abi elli T L'm kalmış. Ne yapacağım lan ben bu parayla? Neyse arkadaşlar bakın şimdi gerçek YouTuber tarzı, tarzıyla oynuyoruz. Tamam, hiç böyle benim tarzım değil. Arkadaşlar e, bu tur iyi olacak gibi de bekliyoruz. İnşallah bu tur alabiliriz. İnşallah bu arada mikrofon ve hoparlör kapalı değildir de. Hile mi oğlum o?
Hadi hadi hadi.
Hile. Hile. Hile, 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 hile. Hile. Villili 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 villili. Tamam helalsiniz, helalsiniz, aldık, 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 aldık. Tamam, tamam, tamam. Ne olur verin, ne olur verin. Abi hiç mi artanı yok la? Hadi verin, alt tarafı vandalla. Son turdayız zaten. Üf, e, vermeseniz vermeyin.
Hızlı hızlı.
İyi. Abi son anda vandal aldım he. Yerde duruyordu. Bir tane adam atmış sağ olsun. Aldım. Oğlum o ne ya?
Oo!
Spike A'da düştü.
Hile misiniz la siz?
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Helalsiniz lan siz.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Oo helalsin Sage.
Ayakta kalan son oyun.
Adam belasını çalarsam bu arada tamam.
Kaçar.
Arkadaşlar şöyle ilk maç güzel klasik bir silahla başlıyoruz. Bint'te en sevdiğim taraf burası bu arada. Bu tarafı bayağı seviyorum. Abi bak şans abi şöyle. Maç başlayana kadar durdurmayacağım abi. Umurumda değil, durdurmayacağım. on beş mermiyle zaten bir adam killeniyor bu silahta. Yalnız bu arada tabancaya göre bayağı iyi silah ha. Neredesiniz o ya? Göremedim ki ama kör attı pislik. Neyse sıkıntı yok.
Kaldı.
Hadi. Alırsınız tamam. Spike nerede şimdi? Nerede hocam Spike? İmha edin Spike. Spike'ı. Kim imha ediyor? Neon. Tamam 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 tamam. Aldık. Aldık. Et artık imhayı. Et imhayı.
Teşekkür ederim.
Et imhayı. Tamam. Edin. Edin. Edin.
Ağlamayana radyanit yok.
Tamam. Oğlum F altı verin la. Niye F beş veriyorsunuz? Spectre alıp pusacağım bu sefer. Adamlar yine o tarafa bu sefer o tarafa bakarak geleceği için şöyle şuraya mükemmel bir şekilde pusacağım. Şekilde bak. Gelem gelem.
Spike A'da düştü.
İnşallah doğru düzgün bir yerden çıkarım da. Selamun aleyküm.
Gözlerini kapatalım.
Ya adam adam yok burada oğlum. Ne yapıyorsunuz siz? Hadi. Gel.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır ya, öldüremedim. Neon aldın.
Spike A'da düştü.
Neon.
Hadi hadi hadi.
Botsun Neon. Botsun. Hayır la verin lan. Alt tarafı bir vandal oğlum ya. Neyse. Bu tur almayacağım hiçbir şey. Sonraki tur param biriksin. Sadece ne alacağım biliyor musunuz mu? Şerif alacağım. Şerif oynayacağım bu tur. Şerif. Gel şimdi. Gel hocam şimdi. Ya bak ben usul insanıyım tamam. Abi yürü git la. Bu niye sürekli beni takip ediyor?
Çekilin yoldan.
Sinirim bozuk bu arada ha şunlara.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğimsizim ben. Abi bu ne ya? Kaybetmeye başladık ama. A'ya gidip pusacağım. Ama abi önceki turda yirmi kişi şey, iç, içeriye dalmazsınız ha. Hadi geleceksin mi artık? Ne? Hile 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 hile.
Kabus!
Evet arkadaşlar, gidiyoruz mutsuz bir şekilde. Çok mutsuzum ben bu dünyada. O kadar mutsuzum ki ben bu dünyada. La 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 la. Abi Fade'i nasıl öldüremedim? Alırsınız artık o Fade'i ya. Öf, üf ya.
Spike yerleştirildi.
Botsunuz hepiniz ya. Hı. Baba adama seksen vurdum. Alamadılar adamı ya.
A'da düşman.
Kaç mı oyun? He?
Gençleştim resmen.
on altı mı?
Dolduruyorum.
Baba normalde bir tur
Ayakta kalan son oyuncu.
çok kısalttım videoyu. Çok fazla durduruyorum. Çok uzun olmasın diye.
Ha şöyle.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Aa lan şu an şey miydi? Bir iki el şöyle çekmeyeceğim. Çok sinirim bozuldu. Bir de silah da alamadım zaten.
Hadi hadi hadi.
Onu döndürüyorlar. Oğlum döndürüyorlar ya. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, iyi oynadım, iyi oynadım, iyi oynadım.
Bir düşman kaldı.
Bir ışıldayanın gücüyle asla aşık atamaz.
Of tamam. Tamam tamam tamam, çok iyi oynadık, tamam. X'im dolu bu arada. Başladı maç.
Ben kaçar.
Ne, şuradan gideceğim hocam.
Titriyecekler.
İnşallah adamları orada görmem.
Kabusa gömülün.
Ya bunlar yoklar. Neredeler? Yoklar bunlar. Neredeler? Tamam.
Bu taraftan.
Bir düşman kaldı.
Aldınız.
Hadi hadi hadi.
Oha. Tamam hadi alırsınız. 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 Aldınız artık. Heh tamam.
Ha, hadi hadi hadi.
Aldınız. Tamam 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 tamam. Bir onları döndürüyor, bir biz döndürüyoruz. Bir onlar döndürüyor, bir biz döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Gel.
Spike A'da düştü.
Fate hileli, Fate hileli, Fate hileli, Fate hileli.
Bu taraftan.
Oğlum alma imkan.
Hızlı hızlı.
Oğlum adam seni görüyor zaten ya. Öf, üf, bot.
E, mola bitti.
Ben kaçar.
Adamlar kesin bence bu sefer buradan gelecek. Ordu olarak ilerleyelim. Ve atom atarsam yanlış yiyorsun burada. Hileli. Alırsınız ya. Hadi alırsınız.
Soba yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tamam. Fade'e ağlamanız imkansız bir şey oğlum. Adamın otuz üç kili var. Aa, aldınız. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Hızlı.
İnşallah atan alır, atan alır'a kal, kal, kalmayız da. Bir de uzatmalara kalıyormuşuz. Ben bir kere yirmi tur uzatmalara çıktım dereceli de.
Son sayı. Kafaları
Abi adamlar taktik değiştirirse yeneceğiz de taktik değiştirmiyor ki. Dur gerçi şu anda yeniyoruz. Ha böyle yapınca da oluyor. Bir daha aynı taktiği yapıyor ama.
Hızlı hızlı.
Yapalım be aga.
Şimdi baş başayız.
Ha. Ne? Nasıl oğlum? Bir tane mi sıktım? Neyse neyse sıkıntı yok. Hadi alırız inşallah, alırız inşallah. Alamazsak ya uzatmalara kalacağız ya da atan alır'a kalacağız.
Spike saldıran
Ama Fade'inse tamam. Fade'inse hiç kimse iyi oynayamıyor da. Fade çok iyi işte ya.
bir düşman kaldı.
Aa tamam Fade. Tamam kazandık. Kazandık. Spike'ı kurmazsa pislik. Yalnız ka- arkada kardeşim var. Ve arkadaşlar
Savunucular kazandı.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.
kazanıyoruz.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah yarın da video atacağım.